Ünlü sinir bilimci Andrew Huberman diyor ki, dopamin belki de her birimizin içinde bulunduğu en güçlü moleküllerden biri. Dolayısıyla onu nasıl kullanacağımızı iyi bilmeliyiz. O halde gelin bu videoda size detaylıca dopamini anlatayım. Öncelikle ben bir sağlık uzmanı değilim. Burada tamamen kendi bedenimi, zihnimi, potansiyelinin en üstünde kullanabilme amacıyla yola çıkarak dopamini de çok da fazla merak ettiğimden onunla ilgili güzel bir araştırma yaptım. Sonuçlarını da size bu videoyla anlatmak istedim. Hadi gelin biraz dopamin konuşalım. Öncelikle nedir bu dopamin? Dopamin bir şey yapmaya istek duymamızı ve o şeyi yaptığımızda da iyi hissetmemizi sağlayan bir nöromodülatör. Nöromodülatör nedir? Ona bakalım. Nöronların birbiriyle iletişimini etkileyen bir kimyasal. Burayı geçelim. Bu konu biraz fazla bilimsel. O yüzden biz daha anlayabileceğimiz, işimize yarayacak yerlerde dolaşalım. Şimdi öncelikle size anlatmak istediğim iki tane kavram var. Birincisi taban seviye, dopaminin taban seviyesi. Diğeri de zirve. Şimdi şuraya bir yere bir grafik bırakmaya çalışacağım. Bu grafikte dopaminin zamanla değişim grafiğini göreceksiniz. Ve orada dopaminin başladığı bir taban seviye var. Daha sonra bu taban seviyeden dopamin yükseliyor, bir zirve yapıyor ve oradan aşağıya düşüyor ve aşağıya düşerken dikkat edin, taban seviyenin de altına düşüyor. Bunu da anlatacağım birazdan ne demek olduğunu. Daha sonra tekrar taban seviyeye dönüp devam ediyor. Şimdi buradaki taban seviye normalde her birimizin genetiğine bağlı olarak, işte beden yapısına, sağlığına bağlı olarak değişen bir taban seviye. Bu zirvede yaptığımız o etkinlikten aldığımız keyif sonucu çıkan aslında dopamin seviyemiz. Şimdi bu grafikteki en önemli nokta taban seviyeyi belirleyen o çizgi ya da zirve değil. Hani böyle genelde grafiklerde nereye kadar yükseldi, işte zirve önemli olur ya da taban seviye önemli olur ya. Burada asıl bakmamız gereken, bence dopaminin biraz değişik kılan şey de bakmamız gereken şeyin taban seviye ile zirve arasındaki fark oluşu. Bu fark işte bizim yaptığımız şeyden ne kadar keyif aldığımızı belirliyor. Dolayısıyla diyelim ki iki kişi aynı aktiviteyi alıyor ve o aktivitenin ikisinde de çıktığı zirve aynı birimde. Fakat eğer taban seviyeleri birbirlerinden farklıysa, birinin taban seviyesi diğerine göre daha yüksek olduğunda aradaki zirveyle arasındaki fark daha az olacağından o aktiviteden alacağı keyif de daha az olacaktır. Dolayısıyla bizim yaptığımız bir işten aldığımız zevki, aldığımız tatmini tamamen dopaminin temel seviyesiyle, taban seviyesiyle yaptığı zirve arasındaki fark belirliyor. Bunun için çok güzel bir örnek veriyor Huberman videosunda. Diyor ki Instagram'da gördüğünüz içerikleri düşünün ve bir tane diyelim ki içeriği çok beğendiniz, çok etkilendiniz o içerikten. O anda ne oluyor? Dopamin yükseliyor.
Sonra ondan bir sonraki içeriği görüyorsunuz ve normalde o içerikten daha çok etkilenecektiniz belki ama bir önceki içerikte zaten dopamin salgıladığınız için artık bu içerikten o kadar etkilenmeniz mümkün olmayacak. Zaten dopamin seviyeniz yüksek. Taban seviyeden yükseğe çıktığı için daha sonraki video birazcık daha yükselse bile o aradaki fark kadar sadece zevk alacaksınız. O ikinci videoyu ilk beğendiğiniz videodan önce görseydiniz muhtemelen o videodan çok daha fazla etkilenecektiniz. Bu da dopaminin gizemi. Peki neden böyle bir dopamin sistemimiz var? Bu karmaşık yapı neden var? Bir kere biz canlıların en temel içgüdüsüne yaşamak, değil mi? Hayatı sürdürebilmek. Yani bunun içerisinde sürekli bir arayış halindeyiz. Yani bir kaynak arayışı var. Neyi arıyoruz? Mesela bazen bir yiyecek arıyoruz, bazen bir su arıyoruz, güvenli yaşayacak bir alan, bir ev arıyoruz, sosyal ilişkiler arıyoruz, eş arıyoruz, soyumuzu sürdürmek istiyoruz. Bununla ilgili olan o tüm arayış, işte tüm motivasyon nereden geliyor? Bu motivasyonu bize veren şey ne? Dopamin. Dolayısıyla dopamin olmasa şu kolumuzu kaldıracak o motivasyonu bile bulamayız. Demek ki canlıların yaşayabilmesi için, yaşamını sürdürebilmesi için bu dopamin muazzam önemli bir molekül. İşte bu nedenle dopamin yükseldikten sonra tekrardan düşüyor ki o arama çabası hala devam edebilsin. Hala o aramaya duyduğumuz motivasyon devam etsin. Çünkü düşünün, bir yemek açsınız, yemek için bir motivasyonunuz var. Yani karnınızı doyurmak istiyorsunuz, arıyorsunuz, o dopamin salgılanıyor. Orada yüksek seviyede kalsa bir sonraki acıktığınızda onun için bir yiyecek bulma çabasına girmeyeceksiniz. Yani motivasyonunuzu kaybetmemeniz için o dopaminin yükseldiği yerden tekrar aşağıya düşmesi önemli. Ve işin biraz da enteresan yanı, dopamin düşerken yine o grafikten hatırlayın, taban seviye değil, taban seviyenin de altına düşüyor. İşte oradaki o aşağıya düşme hali aslında neyle alakalı? Yine yaptığınız zirvenin yüksekliğiyle alakalı. Ne kadar yüksek zirvede bir dopamin salgılarsanız o zaman bu düşüş taban seviyeden o kadar aşağıya oluyor. Yani aslında tabii bu düşüşün sebebi de ne? Nöronlar arasında artık salgılanacak dopamin kalmadı. Artık o bir zirve yaptınız ve taban seviyenin de altına düştü. Çünkü dopamin yok artık ortalıkta salınacak. Dolayısıyla ne oldu? Aşağıya düştünüz ve burası, bu düştüğünüz taban seviyenin altına düştüğünüz aşağı kısım sizin böyle çok depresif hissetmenizi, motivasyonunuzun çok düşük olduğu zamanları ifade eder. Ve bununla ilgili yine çok güzel bir örnek postpartum. Yani doğumdan sonra yaşadığımız süreç. Çünkü ne oluyor düşünün, bir canlıyı 9 ay boyunca karnınızda taşıyorsunuz, içinizde büyütüyorsunuz ve doğum anında ona kavuşuyorsunuz. O süreç bitmiş oluyor, sizin bir çocuğunuz oluyor. Bundan daha büyük bir motivasyon var mı? Daha büyük, bunu başardığınızda Salgılanacak dopamini bir düşünürseniz artık nasıl bir zirve yapıyorsa sonraki düşüş o kadar derin oluyor ki taban seviyenin altında ve orada biz depresif hissedebiliyoruz. Ta ki bu dopamin seviyemiz tekrardan yavaş yavaş kendini toparlayıp taban seviyeye çıkana kadar. Gerçekten muazzam bir örnek bence bu. Şimdi size dopaminin hayatımızdaki önemini anlatan, çok acı bir şekilde anlatan bir olay paylaşacağım. Amerika'da sokak laboratuvarlarında uyuşturucu üreten insanlar bu süreç esnasında bir hata yapıyorlar ve ortaya üretmek istediklerinden farklı bir ürün çıkartıyorlar. Tabi bu fark edilmiyor ve piyasaya sürülüyor. Maalesef bunu birçok genç de kullanıyor. Ve bu yanlış üretilen maddenin yaptığı şey dopamin yolaklarını tamamen bloke etmek. Yani artık bunu kullanan insanlarda dopamin üretilmiyor. Ve ortaya çıkan şey sıfır motivasyonlu bireyler. Ama bunu hani sadece bir şeyi yapmak için istek duymamak ya da işte böyle bir şey hevesi olmamak gibi düşünmeyin. Yani şu an söyleyeceğim şey gerçekten çok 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 etkileyici. Bu insanlar, bu yanlış maddeyi kullanan insanlar resmen paralize oluyorlar. Konuşamıyorlar, hareket edemiyorlar, gözlerini dahi kırpamıyorlar. Yani dopaminin vücudumuzdaki etkisini bir düşünün. Yani gözünüzü kırpmak bile demek ki içimizde bir motivasyon sonucu olan, yani dopamine ihtiyaç duyan bir aktivite, bunu dahi yapamıyorlar. Ve ne yazık ki de bu geri döndürülemez bir süreçmiş. Bu şekilde trajik bir olay yaşanıyor. Buradan dopaminin ne kadar önemli olduğunu hayatımızda anlayabiliriz sanırım. Peki bu dopamini ne yükseltir ve ne kadar yükseltir? Aslında hepsi böyle duyduğumuz, bildiğimiz şeyler ama burada direkt kat olarak ne kadar yükselttiğini söyleyeceğim size. Birincisi çikolata. Biliyorsunuz hep böyle hani mutluluk için, mutlu hissetmek için böyle bir parça çikolata atmak, işte bitter çikolata atmak ağza gibi bir şey vardır, alışkanlık vardır. Bununla ilgili bilimsel çalışma da yapılmış ve dopamini taban seviyeden tam 1,5 kat yukarıya çıkarttığı bulunmuş. Tabii ki bu çok hızlı şekilde düşen de bir dopamin seviyesi. İkincisi seks. Tam 2 kat yukarıya çıkartıyor taban seviyeden. Üçüncüsü nikotin, yani sigara. O da 2,5 kat yukarıya çıkarıyor. Fakat bu da çok hızlı bir şekilde yine taban seviyenin altına düşürüyor. Dolayısıyla arka arkaya sigarayı yakma isteğinin nereden geldiğini artık anlamış bulunuyoruz. Tamamen dopaminin aşağıya çok hızlı bir şekilde düşmesinden. Ve son olarak egzersize örnek verebiliriz. Egzersiz de tam 2,5 kat yukarıya çıkarıyor. Fakat burada çok önemli bir şey var.
Eğer ki egzersiz yapmaktan keyif alıyorsanız bu oran geçerli. Yani eğer ki siz egzersiz yapıp hiç ondan keyif almıyorsanız hiç dopamin salgılamaya da bilirsiniz. Bu da acı bir gerçek. Şimdi bunlar daha çok böyle popüler olarak bilinen, hızlıca dopamini yükseltmek için kullanılan kaynaklar aslında. Ve söylediğim gibi bunların hep böyle seviyeleri çok hızlı bir şekilde düşüyor. Dolayısıyla aslında tam da istediğimiz şey değil. Yine Huberman videosunda iki tane bununla ilgili güzel kaynak sunuyor. Birincisi yerba mate, yani Güney Amerika'da yetişen bir bitki bu. Bu bitkinin çayı yapılıyor. Burada bazen görüyordum ben kombuçaların yanında yerba mate diye satılıyordu. Onlar da böyle soğuk çay şeklinde. Ama ne olduğunu açıkçası bilmiyordum. Yine kafein içeren, yüksek kafein içeren kahve gibi aslında bir bitki çayı. Fakat yapılan çalışmalarda doğrudan dopamin üreten sinirlerle ilgili bir ilişkisinin olduğu bulunduğu için bunun dopamin yükseltimi açısından, sağlıklı yükseltimi açısından kahveden daha üst olduğu görülmüş. Bir diğeri ise soğuk duş. Bu gerçekten son zamanların biliyorsunuz böyle her yerde karşımıza buzları kırıp içerisine giren insanlar çıkıyor. Hani bunu ben hiçbir zaman böyle dopaminle alakası olduğunu düşünmemiştim fakat çok fazla alakası varmış. Bu bilgiyi duyduğumda gerçekten şok olmuştum. Şimdi öncelikle size ne kadar yükselttiğini söyleyeyim. Soğuk duş almak, soğuk suya girmek dopamini taban seviyeden 2,5 kat yükseltiyor. Şimdi 2,5 kat deyince böyle bu ama bunu işte egzersiz de yapıyordu, sigara da yapıyordu diyebilirsiniz. Fakat durun, güzelliği daha bitmedi. Bunun farkı diğer o saydığım işte çikolata, seks, sigara, egzersiz gibi olan maddelerden farkı dopamini bir kere çok yavaş yavaş yükseltiyor. Yavaş bir şekilde dopamin o taban seviyeden zirveye doğru çıkıyor. Dolayısıyla böyle bir ani bir zirve yok. Ve güzelliği o zirvede tam 2-3 saat boyunca kalıyor. Bu gerçekten muazzam bir çalışma. Yani hani diğerlerinin böyle çat diye düşürüp hatta işte o çıktığı zirveyle alakalı da çok aşağıya hızlıca düşürmesi ve depresif hissettirme halinin yanı sıra soğuk duşta bu zirvede çok uzun, yani 2-3 saat gibi bir süre kalıyor oluşu diğer bilgilerle birleştirdiğimizde gerçekten muazzam bir sonuç. Ben de kendime böyle bunu artık bir kulağıma küpe ettim bu bilgiyi ve hani bazen böyle anlar olur ya, neden mutsuz olduğunuzu anlamazsınız. Aslında yine bu dopamini birazcık araştırdıktan sonra muhtemelen onlarla ilgili bir şey oluyor ama hani böyle bir ya neden şu an böyle hissediyorum ki dediğiniz zamanlar olur ya, böyle bir işte mutsuzluk hali ve ne yapacağınızı bilmezsiniz. İşte o tarz durumlar yaşadığımda bundan sonra ilk vereceğim kendime şans hemen hızlıca gidip soğuk suyun altına kısa bir süre dayanabildiğim kadar süre girmek olacak. Çünkü bu kadar etkili bir yöntem ve yani sağlık durumunuza tabii ki bağlı olarak bu değişir ama herhangi bir bununla ilgili sıkıntınız yoksa çok da kolay ve ulaşılabilir yöntem olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla bu benim hep böyle uygulayabileceğim yöntemler arasında olacak bundan sonra. Huberman diyor ki dopamin her türlü yapacağımız aktivite için, ona duyacağımız o istek, motivasyon için kullanabileceğimiz tek para birimi elimizdeki. Yani çok kıymetli bir şey ve onun bir karşılığı yok başka. Madem öyleyse biz bu dopamini nasıl verimli bir şekilde salgılatacağız? O taban seviyeden işte aşağılara çok hızlı bir şekilde düşmesine izin vermeyeceğiz. Bunun yöntemi aralıklı dopamin salınımı. Yani dopamini böyle hunharca arka arkaya salgılattırmayacağız ki o aldığımız zevkler, aldığımız keyifler yaptığımız işi bitirdiğimizde küçülmesin değerleri. Çünkü neydi? Mesela bir zirve yaptığınız, sonra arkasından bir şey daha yaptığınızda o bir önceki seviyeyle arasındaki şey kadar zevk alabiliyorsunuz, keyif alabiliyorsunuz. O zaman her seferinde dopaminin yükselip tekrardan taban seviyeye düşmesine izin verip daha sonra yükselmesini sağlarsak her seferinde taban seviyeden oldukça yüksekte olan zirveler yaşayıp bu etkinliklerden daha fazla keyif alabiliriz. Örneğin spor. Şimdi spora giderken diyelim ki çok sporun kendisinden motive olan bir insan değilsiniz. İşte öncesinde belki bir kahve içiyorsunuz, onunla kendinizi motive ediyorsunuz. İşte spora gidiyorum, kahvemi içeceğim, sonra spor yapacağım. Ya da spor sırasında müzik dinleyerek kendinizi motive ediyorsunuz. Ya da böyle sporun sonunda kendinize şahane bir öğün hediye edeceksiniz ve o öğünü düşünerek bütün sporu yapıyorsunuz. Şimdi bunların hepsi işte dopamin katlaması. Aslında sadece sporu yapmaktan keyif alsanız siz çok yeterli bir miktarda dopamin salgılayacaksınız. Neydi? 2,5 kattı. 2,5 kat dopamin salgılayacaksınız ve muazzam hissedeceksiniz. Fakat biz bu süreci es geçip işte öncesinde içeceğimiz kahve, sırasında dinleyeceğimiz müzik, sonrasında yiyeceğimiz yemeğe bütün dopamin şeylerimizi aktardığımızda ne oluyor? Öncesinde dopamin salgılattınız, arada işte müzik dinleyerek salgılattınız, sonunda işte yemek yiyerek salgılattınız ve bunların her birinin hissi sizde motivasyon olarak, aldığınız keyif olarak çok düşük olacak. Çünkü her seferinde zaten yüksekte, taban seviyeye düşmesine izin vermediniz. Ve işin daha da kötüsü, her seferinde vücut artık o kadar böyle dopaminin salgılanmasına alıştı ya, her seferinde sizden daha fazlasını isteyecek. Yani ya da daha azıyla hiçbir şekilde o süreçten keyif almamaya başlayacak. Örneğin diyelim ki kulaklığınızın şarjı bitti ve müzik dinleyemiyorsunuz sporu yaparken. Ne oldu? Hop bir tane dopamin kaynağı azaldı ve artık o sporu yaptığınızda bir önceki gün müzikle yaptığınız kadar keyfi almayacaksınız. Yani ne kadar daha fazla şeyi kombinlerseniz oradan bir şey çıktığında sizin aldığınız keyif her seferinde düşecek.
Dolayısıyla burada önemli olan şey öncesinde, sonrasında, sırasındaki şeylerle motivasyon yüklemek değil kendinize. Tamamen aktivitenin kendisinden, onu yapıyor olma sürecinden keyif almamız gerekiyor. Dopamini vücudumuza tam olarak o süreçte salgılatmayı öğrenmemiz gerekiyor. Mesela ders çalışıyorsunuz, bir şeyler çalışıyorsunuz, işte işleriniz var halletmeniz gereken ve onu yapmak istemiyorsunuz. İşte sonrasında işte yine gideceğiniz bir işte kafeyle kendinizi ödüllendireceksiniz belki ya da işte ne bileyim onun sonucunda alacağınız terfiyle kendinizi ödüllendireceksiniz belki. İşte tüm bu ödüller aslında sürecin kendisinden alacağımız zevki, salgılatabileceğimiz dopamin ihtimalini tamamen ortadan kaldırıyor. Yani bizim şöyle yapmamız gerektiğini söylüyor Huberman. Diyor ki yani egzersiz yapıyorsunuz, çok acı çekiyorsunuz mesela belki o an çok zorlanıyorsunuz ama sürekli şunu deyin. Ben bunu yapmaktan keyif alıyorum, ben bunu yapmaktan keyif alıyorum, bu benim bedenime çok iyi geliyor, ben bunu seviyorum. İnanmıyor olsanız bile bunu söylemeye devam edin. Bir noktadan sonra yine beynimizi kandırmamız gereği aslında ne olacak? Oralarda dopamin salgılamayı öğrenecek vücut. Çünkü öncesinde sonrasında bir ödül de vermeyeceksiniz ona. Tamamen elinde olan bedenin o süreç var. O zaman o dopamini o süreçten salgılamayı öğrenecek. Aynı şekilde bir şeye çalışırken de çalışacaksınız. Evet, çalışmam gerekiyor. Ben bu çalışmaktan keyif alıyorum. İşte bunları yazmaktan, bunları okumaktan keyif alıyorum. Sürekli beyninize bu mesajı verin. Sonunda elde edeceğiniz şey değil, süreçten keyif almaya çalışın. Şimdi size bununla ilgili çok güzel bir örnek vereceğim. O zaman süreç tamamen böyle kafanızda oturmuş olacak. Anaokullarında bir deney yapılıyor. Normalde biliyorsunuz anaokulunda çocuklar ne yapar? Resim yaparlar değil mi? Yani resim yapmaktan zaten keyif alırlar. İşte kağıtlar, farklı farklı boya kalemleriyle o süreçten keyif alan bir sürü çocuk var ellerinde. Gidiyorlar, bu çocukları alıyorlar, yine onlara resim yaptırıyorlar aslında. Fakat şöyle bir fark var bu sefer. Resmi yaptıklarında onlara birer ödül vermeye başlıyorlar. İşte bu bir belki bir yıldız olabilir, belki bir artı olabilir ya da işte bir belki çocukların mutlu olacağı herhangi bir ödül veriyorlar sonunda. Bir süre böyle bunu devam ettiriyorlar. Daha sonra verdikleri ödülü kesiyorlar. Yine çocuklara resim yapmaları için materyaller veriliyor. Fakat sonunda ödül vermemeye başlıyorlar. Ne oluyor biliyor musunuz? Çocukların artık resim yapmaya ilgisi eskisi kadar olmamış oluyor. Normalde zaten onlar resim yapmaktan kendi iç motivasyonlarıyla keyif alıyorlardı. Sonuna bir ödül konuldu bilinçli olarak bilim insanları tarafından. Ne oldu? Çocuklar bütün dopamini o ödüle vermeye, o ödül alındığında salgılamaya başladılar. Yani süreçten aldıkları keyfi unuttular. O yeteneklerini kaybettiler. İşte biz de bunun tam tersini yapmaya çalışacağız.
Bu ödülden yaptığımız şeyleri ayrıştırarak süreçten keyif almayı öğrenmeye çalışacağız. Yani özetle bir aktiviteyi yaptıktan sonra ya da o aktiviteyi yapabilmek için kendinize ödüller verip oralarda dopamin salgılatmak yerine o aktivitenin kendisinden, süreçten, ona harcadığınız çabadan, emekten keyif almayı, dolayısıyla bedeninize oralarda sağlıklı bir şekilde dopamin üretmeyi öğretmeliyiz. Evet, dopamin dosyasını burada kapatabiliriz. Bu videoyu uzun zamandır çekmeyi düşünüyordum ama gerçekten bununla ilgili bir sürü araştırma yapmam, bir sürü not almam gerekti. Bu içeriği üretirken kaynak olarak Andrew Huberman'ın 2,5 saatlik dopaminle ilgili böyle bilimsel bir şekilde anlattığı uzun videoyu kullandım. Yine onun uzun halini dinlemek isteyenler için açıklamalara o videonun linkini bırakacağım. Gerçekten çok muazzam bir video. Ama ben size burada onu çok güzel bir şekilde özetlediğimi düşünüyorum. Umarım işinize yarar. Umarım bu tarz videolardan da keyif almışsınızdır bu arada. Eğer bu tarz şeyleri böyle araştırayım, onlarla ilgili size böyle özet sonuçlar çıkartayım, içerikler üreteyim istiyorsanız eğer, aklınıza başka gelen konular varsa bu şekilde lütfen yorumlar kısmına bırakın. Onları takip edeceğim ve onlarla ilgili böyle daha farklı bilimsel çalışmalarla ilgili konuşmalar yapabiliriz burada. Kendim de bir araştırmacı olarak bu tarz bilimsel çalışmaları araştırmayı, okumayı, incelemeyi, onlarla ilgili böyle notlar çıkarmayı çok seviyorum. Dolayısıyla bunları size anlatmaktan keyif duyarım. Buraya kadar izlediyseniz eğer videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.